Fiat Egea, burada Fiat Tipo.
High speed diyor lan.
Ma Türk ürünleri. Yurdum, yurdum. Kubo mu? Fiorino'ya Kubo mu diyorlar?
Ha.
Bakın size ne göstereceğim. Fiat Egea, burada Fiat Tipo. Egea'nın ismini burada Tipo yapmışlar. Şimdi en ucuz şeydedir. Ama alışveriş merkezinde, yani şeydedir, Aşan'dadır. Aşan da buradaki Carrefour, Migros, öyle düşünebilirsiniz. Şimdi oraya gidiyoruz. Güzel bir H D M I kablo alalım. Bunlar hep pahalı satar çünkü. Değil mi?
Evet.
Çünkü kiraları fazla. Bakalım bakalım neler varmış.
Ben altın kaplamalı istiyorum.
Al, altın yok.
<laughs>
Altını kim bulmuş, biz kaybediyoruz.
Var ya altın kaplamalı isteyen kablo.
Tamam, var var. Böyle bakır olanından <laughs> yirmi lira, otuz liraya artık kaç paraya varsa.
Bak D P burada Türkiye'nin on katı pahalı D P.
Evet, kaç para burada? üç yüz kırk dokuz grivin diyor. yüz lira mı? Ne?
Daha fazla.
elli milimi yüz liradan fazla arkadaşlar. elli milimlik D P. Hani biz elliye mi kırka mı ne veriyorlar ya. Burada yüz liradan fazla.
Oy oy oy.
Çok büyük para.
Oy ölüm.
Çok büyük para. Olmaz böyle. Zelenski buna el at. Buna el at. Böyle para olmaz. H D M I de kaç para şimdi bak bir tane.
seksen dokuz ve elli dokuzluk en uygunu şu an bu duruyor.
<laughs> Bak bak. dört K görüntü alıyormuş. iki sıfır destekliyormuş. Yüksek hızlıymış iletimi.
Tamam en iyisi işte. Bir metre yeter mi?
Şundan alalım.
elli üçe var. Oğlum niye lan?
<laughs> elli, o kadar da düşme.
elli üçe var. High speed diyor lan. Bu da aynı diyor. Benim de bir nokta sekiz metre.
High speed mi? elli üç ne kadar oluyor?
İşte üçe böl. yirmi liraya yakın.
yirmi lira. Ya yakın.
Ha bu high speed hem de bir nokta sekiz metre. Ha işte bu. Bu değil mi?
Evet bu bu bu. H D M I bu.
Tamam.
Bunu mu alıyoruz?
Ha ha en iyisi.
Bir de bir şey daha alalım. Bir bakalım şuraya ona.
Ne alacağım?
Sen almayacaksın zaten de ben alayım bir.
Gel gel sana ne göstereceğim. Türk ürünleri var burada.
Nerede? Ha bak bayraklar falan görüyorum. Ha Türk ürünleri. Yurdum, yurdum.
Vay lan nasıl bağırdın lan öyle.
Öf, Türk ürünlerine de gidelim.
Ve Amerikan ürünlerine bakacağım.
Yok. Amerika'ya karşıyız. Amerikan ürünleri <laughs> özellikle eski Sovyet ülkesinde.
<laughs> Fiyatlara bak şimdi. Fiyatlara bak. Bunların hepsini üçe bölüyorsun ha.
Hepsini üçe bölüyoruz. Bölelim bakalım. Değil mi? Ha, Mehmet Efendi kuru kahve. yüz doksan beş. Böl üçe.
Çok.
Kafam durdu.
Çok çok.
Çok. elli lira ya bırak bu. Alıyoruz bunu yirmi liraya belki. Bilmiyorum da fiyatını. Ha, şuna bakalım. Wanted bu iki, bir yetmiş beş falan şokta.
Burada üç liraya yakın.
Yani iki katı ya. İki katı ben yemem. Tamam, yurdumdan vazgeçtim burada.
<laughs>
Dönünce yiyeceğim. <laughs> Şu an yurduma <laughs> karşı bir sevgi duymuyorum.
Ne almaya gidiyorsun?
Ben şimdi bir almaya gidiyorum.
Ya oğlum var evde bir tane lan.
E, bir tane daha alalım. Natalie de belki ister.
Bira alalım bir tane daha.
Aa, ne alçaksın lan.
Niye?
Alçak ayyar.
Sen burnunu kapasana, burnunu.
Yo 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 yo. Burada serbest.
Arkadaşlar burada maske takan yok. Ciddi anlamda. Maske takan yok yani. Virüs var mı yok mu onu da bilmiyorum. Kimse sallamıyor yani.
<laughs> Yok yok kimse burada değil.
Ki kimsenin umrunda değil. Bir de burada şey oluyormuş.
<laughs>
Normalde cenaze işleri paralı. Eğer koronadan ölürsen bedava yapıyormuş. Devlet üstleniyormuş bu işi. Normal yolla ölenler de korona diye yazdırıyormuş ki ölümü cenaze işleri bedavaya gelsin. Yani beleş mezar bulsalar girecekler muhabbeti oluyor. Şimdi nerede biralar?
Ha burada.
Burada. Bu, bunu, bu, bunu ben bilmiyorum markasını. Prag mırak yazıyor. Pahalıdır bu. Yok mu Efes?
Efes yok burada. Ama orada var. Burada var.
Ha. En ucuzu, en ucuzu.
Lan A T B'de ucuz lan. A T B Carlsberg al. Ama alkolsüz.
E, ne yapayım?
Ha Tuborg al, Tuborg.
Tuborg, Tuborg. Baltika Tuborg on sekiz diyor.
Ee. Tuborg al, iyi iyi.
Aa, Tuborg bir de green. Severim bunun tadını. otuz üçlük mü bu?
Yo sıfır beş olmaz.
sıfır beş yazıyor ama aynen.
sıfır beş.
sıfır beş tamam.
He, ta iki tane al tamam.
İki tane mi alalım?
Evin ataşe sana.
Tamamdır.
Haydi.
Bir Natasha'ya bir bana alalım. Tamamdır, abim içmiyor bu arada.
He, ayyaş değilim.
Kullanmıyor alkol.
Ayyaş değilim lan.
Ay yaşlıkla ne alakası var? Bir bira, <laughs> bir bira içmeyle ay yaşlık mı olur ya?
Neylisin? Olur. Alkolün biri ikisi olmaz.
Tamam. Şimdi bunları aldık. Kablomuzu da aldık. Ne oynayacağız bugün?
Ne varsa.
FIFA. FIFA, FIFA.
Dükkanda ne varsa ne.
FIFA'da seni bir yeneyim de. Ama bir şeyini oynamamız lazım.
Tamam.
Boşuna oynamam.
Tamam şeyini oyna.
H D M I kablosunun parasına.
Lan ben alıyorum lan sana.
Olsun.
<laughs> Zannet gitsin lan, nerede elli üç lira.
Bırakırım zaten sana elli üç yirmi lira bir şey. Normal ama fiyatı. Bu fiyata bulamayız diye düşünüyorduk da.
Normal lan
Ama inşallah kötü çıkmaz. Bazen böyle takıyorum ucuza alıp kara kara çıkıyor görüntü.
Ya bunda dikdörtgen çıkıyormuş.
<laughs> Bunda dikdörtgen pikseller sayılmıyor. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Sen çok hızlı yürüyorsun arada, ben yetişemiyorum.
Sen daha hızlı yürüyorsun. Ben sana yetişmek için.
Ben de sana yetişmek için hızlı yürüyorum.
Ha gel gel. Aa bu çalışmıyor.
Böyle arada kaldık. Çalışmıyor mu? Abicim kasada da öpüşülmez ki ya. Kasada öpüşüyorlar.
Aa bunlar az müşteri var.
Ay ay. Poşet yirmi beş kuruş mu?
Yok pahalı. Poşet ne yapacağız oğlum?
yirmi beş kuruş mu?
Yok.
Bizde yirmi beş kuruş ya, ondan soruyorum.
Ay yok burada yirmi beş.
Daha mı pahalı?
Tamam.
Ben bunun... Ha bu, bunu AliExpress'ten söylüyorlar. Paketi takıyorlar. Cable Expert. Yok ultra hızlıymış şeymiş. Altın mı ucu? Altın olmazsa almayız. Bakayım.
Altın altın.
Altın. Ne altını ama bu? Altın suyu.
O bile değil.
Gıda boyasını basmışlar, suya batırmışlar.
Herhalde.
Neyse, işimizi görsün yeter. Abi şu an cidden inanamıyorum.
Hı?
İki tane Tuborg, bir de H D M I kablo yaklaşık iki metrelik, bir nokta sekiz metrelik, hepsine otuz otuz beş lira gibi para verdik. E çok ucuz. Şu an çok ucuz geldi.
Ah.
Yani bir H D M I kablo alsan en düşük on beş lira falandır Türkiye'de.
Ee.
E bira da on beş on beş otuz desen, bir de Tuborg Green otuz bu desen kırk beş lira yapıyor. on lira daha ucuz aldık. Uçak parasını da katarsak Türkiye'de daha karlı.
<laughs>
Gelmeyin. <laughs> Arkadaşlar cidden şaka maka bir yana eskiden parayı sekize bölüyorduk, şimdi üçe bölüyoruz. Bayağı Türk lirasının değeri düştüğü için böyle bir durum yaşandı. Yani Ukrayna ülkemizden yakında pahalı olacak bu gidişle giderse eğer ama heh, ama bazı şeylerde hala ucuz daha.
Ne yakındı zaten pahalı.
Çünkü vergiler fazla oluyor ya alkolde falan.
Ha onlardan evet.
Alkol açısından ucuz. Alkol, araba açısından belki biraz daha iyidir.
Araba da iyi, benzin pahalı.
Benzin pahalı. Umarız hani ülkemizin ekonomisi en kısa zamanda toparlanır. Ve biz de artık buraya geldiğimizde parayı sekize böleriz. <laughs> En ucuz H D M I kablo değil de bir pahalısını alırız. Yine o kadar götümüz kalkmasın, bir pahalısını alırız.
He he.
Bu ne? Kubo mu? Fiorino'ya Kubo mu diyorlar?
Ha.
Kubo. Değişikmiş. üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz grivin. Yani
Yani yüz otuz bin lira. Ama o başlangıç fiyatı en ucuz, en adisi.
en boşu, en boşu.
En adisi, en adisi.
Şey bu. Tesisatçı modeli, en boşu.
<laughs> Herhalde.
Alacaksın, dolduracaksın onu şirket arabası, <laughs> mahvedip bırakacaksın.
Ben bir dur stick alayım da buradan.
Tamam, al stick'ini sen de. Böyle bu arada burada da stickçiler var. Stick arkadaşlar şöyle bir makine. Bunun içine koyuyorsunuz sigara gibi bir şeyi. Sadece ısıtarak bundan size duman veriyor. Yani yanma yok, kül yok, koku yok, hiçbir şey yok. Sadece ısıtıyor. Şimdi gaz almaya geldik. Kasaya gidiyoruz.
Kasaya girmedi ama burada.
Ha, hesap. Hesabımı kes dedim.
Yo hesap değil, o ağzına kadar demek.
Ha, ağzına kadar. Bu mu?
<laughs>
Ağzına kadar. Ha. Şimdi anladım.
Dur bakalım ben şimdi kaç hesap diyeceğim.
Şimdi dolduruluyor gazımız. Bu arada bu arabayı size özel olarak tanıtacağız arkadaşlar. Bu araba Amerika'dan getirttik.
Jetta ama standart Jetta değil.
Dur, o hiç spoiler verme.
Tamam.
Amerika'dan getirttik, o yeterli. Ekstra özellikleri falan var. Güzel. Ha. Burada gaz Türkiye'ye göre e, bir liradan biraz daha pahalı. Burada beş küsür, Türkiye'de de üç doksan beş olmuştu en son. Bakın yine maske takmayınca kendini garip hissediyorsun ama burada da sanki korona hiç yokmuş gibi oluyor. Garip bir olay var.
<laughs> Сегодня так на этой неделе так вот я.
Öyle bakalım, şimdi ödüyoruz. Böyle klasik güzel benzinci de alkol satılıyor.
Yok.
Çok saçma ya. Benzincide alkol satılması.
Ne?
Tam olarak otuz beş saattir uyku uyumuyorum. Artık yorgunluktan ölüyorum. Eve gidip uyuyacağım. Gel abi kapanışı yapalım, sen de gel.
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar tam beş buçuk altı ay sonra ilk videomu çektim. Ukrayna'dan sürekli sordular. Ne zaman gideceksin? Hatta bugün biri daha yazdı. Evlenecekmiş galiba. Bu arada hayırlı olsun bu videoyu izleyecekse. Nasıl yapabilirim, ne yapabilirim falan filan diye bana sordu. Burada evlenecekmiş. O arkadaş bana ulaşabilir Instagram'dan. Çok efsane videolar gelecek. Çok güzel videolar gelecek. Artık uzun videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani günün atıyorum bir on saatini falan değil de uyanık olduğum on yedi saatini, on sekiz saatinin çoğu kesitini sizlerle paylaşacağım. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Cem Kayıtlı'yla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.